Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta yeni bir seriye başlıyoruz. Gördüğünüz gibi ağacın üstünde doğurmuş bizi oyun. Bu, bu videomuzda öncelikle belirleyeceğiz nerede barınacağımızı, nerede maden ocağımız olacağını. Hızlı bir şekilde videoya başlayalım. Bu arada unutmadan videoma like atıp kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Şu an itibariyle yirmi sekiz aboneyiz. Daha fazla abone sayısına ihtiyacımız var. Lütfen ücretsiz bir şekilde abone olun. Hemen ve yorumlarda yazın ne yapalım, nasıl yapalım, nasıl gelişelim. Fikirleriniz varsa şimdilik sanırım altı tane yeter. Hemen şuradan şunları çevirelim meşe kütüğüne. Pardon, tahtasına. Şuradan bir tane çalışma masası, dört tane de çubuk. Çalışma masasına koy şuraya. Aç bunu. Ondan sonra bir tane kazma. Al kazmanı. Ondan sonra al elini sopanı. Kır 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 kır. Hop. Çalışma masası kırılmadı. Böyle bir daha kıralım. Heh, şimdi geldi elimize çalışma masamız. Şimdi şuralarda şey arıyoruz. Taş arıyoruz. Heh, buralarda var zaten fazlasıyla. Şuradan kazmamızı elimize alalım. Böyle aşağıya doğru gidelim ama burası birazcık fazla derin. Kömür falan da var ama şu uç kısımdan almak istiyorum. İlk günden şey yapmayalım, ölmeyelim, kaybolmayalım. Öncelikle şuradan taşları alacağım. Ondan sonra daha hızlı olması için taş, taş kazma yapıp kömürleri o şekilde alacağım. Hemen şuradan kazmamız kırılana kadar hızlı bir şekilde madenciliğimizi yapalım. Ya da kazmanın kırılmasına çok da gerek yok. Yani tam kırılmasa da olur. Şu şekil ilerleyelim. Şuraları da kazalım. Kaz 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 kaz. Hemen şu şekilde hop. Evet arkadaşlar, bu arada okulların ikinci günü. Ne, okulunuz hakkında neler düşünüyorsunuz yorumlara yazın. Şu şekilde buraları da kıralım. Şunları da kıralım. Tamamdır. Bize şimdilik yirmi beş taş yetebilir. Böyle koyduk çalışma masasına. Bir tane kazma. Bir dörtlü çubuk daha. Bir tane daha balta. Böyle eşyalarımızın yerini düzenleyelim. Tamamdır, şimdilik güzel. Şöyle çalışma masasını kıralım. Yani gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde gelişiyoruz. Zaten taş devrine geçmek en kolay şey oyundaki. Şöyle hızlı bir şekilde kömürlerimizi de alıp X P'lerimizi de alacağız. Bu arada birazdan aç-, acıkmaya başlarız. O yüzden şimdilik üç kömürümüz var. Daha çok madene girmezsek bile o, belki odun kömürü falan yapabiliriz.
Şöyle etrafta köy var mı diye birazcık bir bakınacağım. Evet, baltamı da elime alayım. Koyun falan görürsek onu da alırız. Şu koyun mu? Yok, yaprak. Bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz. Aynen arkadaşlar, gördüğünüz gibi şurada bir köy var. Orada bir köy var uzakta. O köy birazdan benim olacaktır. <laughs> Ama demir golemi öldürmeyeceğim. O belki işimize yarayabilir. Hop hop hop. Zıpla zıpla. Zıpla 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 zıpla. Burada sıkıştık. İn aşağı. Bir tane köye gideceğiz. elli saattir uğraşıyoruz. Oyun birazcık kasıyor niyeyse. Şöyle koş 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 koş. Oy. Canım gitti. Koş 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 koş. Hop dur. Dur bunu. Çık. Bir daha çık. Oh. Sonunda geldik. Şimdi buradan kesin bir yatak buluruz biz. Ya da köylülerin yatağına da gerek duymadan buradan malzeme toplayarak kendi yatağımızı da yapabiliriz. Bu arada zaten yemek sorunumuz da çözüldü. Öncelikle şu köylünün evine bakmak istiyorum. Evet arkadaşlar, bu köylünün evinde bir saman bloğu, bir yatak, iki tane halı. Hop, burası da bu şekilde balkon. Bakalım balkonuna. Balkonu güzelmiş de balkondan düştürmeli böyle. Hop. <laughs> Dikkatsizsen cuk. Hop diye aşağı düşüyorsun. Buradan tahta falan almayacağım. Şu sadece köylünün yatağını alacağım. Buradan yemek sorunlarımızı da çözeceğiz. Bu bölümde ev yapmayı düşünmüyorum. İlerleyen bölümlerde, yani şimdilik köylülerin evinde takılacağız. Sonraki ilerleyen bölümlerde ise yani kendi evimizin planlarına başlayacağız. Belki bir ağaç ev yapabiliriz. Belki de bir köylülerin evine benzer bir ev yapabiliriz. Yani ilerleyen durumlara göre bakacağız. Şuradaki samanları da toplayalım. Burası birazcık çukurmuş ama çok önemli değil. Hemen şuradaki saman balyalarını alalım. Köylülerle ticarete gireceğiz. Madene inip demir toplayacağız. Ondan sonra elmas bulmaya gideceğiz. Çok işimiz var, çok. Şöyle balyalar da bayağı fazlaymış. Fazlasıyla ekmek yapabileceğiz. Bizim için güzel bir şey. Şöyle hızlı bir şekilde. Kır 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 kır. Şu şekilde hop, bunları da alıyoruz. Hop, bunu da al. Şu ikisini de alalım. Kaç tane oldu? Şu şekilde yirmi bir tanemiz varmış. Çevir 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 çevir. Çevirelim şöyle. altmış bir, altmış dört, altmış iki, altmış dörtlük bir de altmış birlik oldu. Şöyle çalışma masasını koyacağız. Şuradan ekmek ekmek ekmek. altmış üç tane ekmek yapabiliyoruz arkadaşlar şu anda. Hop. Bunları hızlı bir şekilde yapmanın yolu yok muydu ya? Mobilde sürekli böyle tıklıyor muyduk? Şöyle hızlı bir şekilde tıkla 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 tıkla.
Bas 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 bas. Bu güzel oldu. altmış dört tane ekmeğimiz var bir stek. Şuradan birazcık daha odun toplayacağım çünkü odunum çok az kalmış. Şuradaki ağaçtan gidip biraz odun toplayacağım. Köylüler gidiyor yatmaya. Biz de birazdan şu ağacı kestikten sonra belki yatarız. Hızlı bir şekilde şuradan yukarı bakalım. Kas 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 kır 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 kır. Hop bunu da kırdık. Şimdi şimdilik yatağımızı buraya koyuyoruz. Şuradan da şunları, kırdığımız odunları çevirelim tahtaya. Hop, çevirdik. Hala yatamıyoruz. Zaten hava gene aydınlıkmış. Şöyle yatağımızı yerimize alalım. Ne olur ne olmaz. Şöyle birazcık demir goleme gidelim. Bakalım o ne yapıyormuş. Hop. Demir golem. Normal bildiğimiz demir golem. Dur. Nereye gidiyorsun? Köylü. Şşt. Bizim köylü nereye gidiyor? Bakayım. Yok be. Gerek yok gibi. Aynen. Bunda işimize yarayacak bir şeyler yok. Şöyle bir evine bakalım. O evinde sandığı var. Tamam, güzel. Bereketli bir köye düşmüşüz. Şuradan bakalım. O sandığında bir sürü ekmek var. Zaten bizde zaten bir sürü ekmek vardı. Çubuğumu niye bırakayım sen? Köylü. Bakayım bunlar boş mu? Evet arkadaşlar, kağıtlar boşmuş. Kağıtlar işimize yarar ya. Yarar yarar. Aynen alalım. Alalım şöyle kağıtları da yanımıza. Kağıtları da yanımıza aldık. Şimdi şuradaki eve gidiyorum. Buradan ümitliyim. Sandık ya da kitaplık var bu evde. Aynen öyle. Kürsü de var. Bakayım. Kürsü şimdilik bir işe yaramıyor. Tabii ki de kitaplarını kıracağım ki kitap gelsin. Kitaplar ilerleyen zamanlarda büyü masası yapmak için vesaire bizim işimize fazlaca yarayacaktır. Hemen şuradan şöyle çıkalım. Çıktık çıktık çıktık. Burası da böyleymiş. Şuraya yatağımızı koyup uyuyamıyoruz hala. Niyeyse bazı köylülerin evinde yatak yok. Onun da nedenini bilmiyorum. Neyse şimdilik şöyle de şuraya koyalım yatağımızı, uyuyalım. İlk gecemizi geçiriyoruz. Tamamdır. İlk gecemizi geçirmiş bulunuyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün bir doğduk, bir köy bulduk. Demir golemle tanıştık. Ve gördüğünüz gibi envanterimizdeki eşyalara sahip olduk. İlerleyen bölümlerde bunların daha çeşitli ve daha güzel seriler olacak. Bizi izlediyseniz çok teşekkür ederiz. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Ve okulunuzla alakalı yorumlar da yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.